Uzun bir süredir sürdürdüğümüz Sabit Fikir Dergisi ve İstanbul Modern'in birlikte hazırladıkları Sözünü Sakınmadan toplantılarında bu akşamki konuğumuz Ayfer Tunç
Kapak Kızı benim ikinci kitabım. 26 yaşındaydım yazmaya başladığımda. Çok genç başladım ve kimse de bana bu olmamış demedi. <laughs> Onun için de beni hep rahatsız eden bir kitap olarak kaldı.
kaldı.
Hani böyle bir onun üstünde çok uğraştım. Ama ben hani yazdıklarını yok eden ya da unutmaktan, unutturmaktan yana olan biri değilim. Yazdıklarımız ve yaptıklarımız tarihimiz aslında.
Zaten
Simavi Yayınları'ndan çıktı. Görünmemesinin sebebi de kitap çıktıktan 6 ay sonra Simavi Yayınları kapandı.
kapandı. Kapak Kızı önce Simavi Yayınları'ndan çıktı. Aradan epey bir zaman geçti.
Tabii.
Bir daha yayınlandı fakat evet.
10 yıldan 12 yıl sonra.
2005'te değil mi?
Evet.
Fakat ikinci Kapak Kızı yazarın yeniden elden geçirdiği, belki edisyonunu edite ettiği, yani yazar kendi kendini edite etmiş oldu.
Edite ettiği diyelim.
Daha önceden yayınlanmış kitaplarını daha sonraki yeni basımlarını sürekli düzelttiğine çok rastlanmıyor tabii. Böyle yazarlar var.
Tabii çok
Yani benim bildiğim en tipik yazar bu konuda Fakir Baykurt. Fakir Baykurt her romanının her yeni basımında, yani 10 kere de yeni basımı yapılsa her seferinde yeniden okur ve bazı düzeltmeler yapardı. Hatta eski sözcüklerden de sürekli arındırdığı için <laughs> çok başka bir hale gelirdi.
Elimden gelse bugün tekrar her şeyi yeniden yazarım.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs>
Yani karakterlerimden ya da kitaplarımdan ya da anlattığım temalardan zaten kopamayan biriyim. Yani aslında galiba birkaç tür yazar var.
Hı.
Bir tanesi yayınlandığı anda onu
Evet.
bırakan.
hayatından çıkaran bir yazar türü var. Bir de onun sürekli üstünde oynamaya devam eden, kendisiyle birlikte yapıtları da yaşayan yazar türü var. Ben o türdenim.
Şöyle bir algı var. Sanat eserinin o aurası belki de hani çıktı artık dokunulmaz bir şeymiş gibi.
Hı hı.
Sinemada da aslında böyle sanılıyor ama son hale gelinceye kadar biliyoruz ki bir film, hatta bir romanda kaç elden geçiyor, ne kadarı çıkartılıyor, fazlalıkları taranıyor.
Tabii.
Aslında galiba bu görünmeyen tarafları romanın bayağı edebi, herhangi bir sanat eserinin bayağı önemli bir yer tuttuğu halde görünmediği için biz hep bir biricik görüyoruz kitabı. Halbuki kitap pek de öyle bir şey değil. Yazar da daha sonra hatta aldığı uyarılarla bir kitabı şey yapabilir. Sonuç daha iyi olduktan sonra ne önemi var?
Ben mesela kitaplarını bastırmak konusunda hiç sıkıntı çekmemiş sayılı talihlilerden biriyim.
Evet.
Yani bu çok bayağı zordu.
O yıllarda biraz daha zordu üstelik. Yani şimdi o kadar zor değil aslında ama o yıllarda gerçekten zordu.
Bayağı zordu, evet. Evet, evet. Dolayısıyla şimdi o işte 26 yaşındayken yazdığım ve işte kaç yaşındaysam o tarihte yayınlanmış bir kitap böyle hep beni Editörlüğü öğrendikten sonra rahatsız etti. Yani Yapı Kredi Yayınları'nda editörlük öğrenince bir dakika dedim ya. Kitap yalnız yazılan değil, aynı zamanda yapılan bir şeymiş.
Aslında kolayca görebiliyoruz ve hissedebiliyoruz ki iki büyük iktidar var. Biri siyasal iktidar, o kurumlarıyla zaten çok güçlü, aşılması, yani bizim onu aşmamız neredeyse olanaksız. Ama ikinci bir iktidar daha var artık, o da medya. Yani medyada istediğini yapabiliyor ve medyanın oynadığı en önemli rol de aslında gerçekliği başkalaştırması, bambaşka bir hale getirmesi, dolayısıyla gerçeğin ne olduğunu artık anlayamaz hale gelmemiz. Edebiyat peki? Edebiyatın yapmaya çalıştığı şey de aslında gerçekliği, gerçekten tam ne ise onu en çarpıcı yanıyla getirip insanlara sunmak. Ama medyanın araya çektiği bu kalın ve aşılmaz perdenin önünde edebiyat nasıl bir yerde duruyor sence günümüzde?
Ben medya ve edebiyatın gerçeklikle ilişkisinde şöyle bir fark görüyorum. Medya çarpıtıyor, edebiyat yeniden üretiyor.
Hı.
Yani medyanın veya gündelik hayatın göstermediklerini üreterek onu göstermeye çalışan bir amacı var. En azından temelde böyle bir amacı var.
İdeal olarak tanımladığımız.
İdeal olarak, ideali bu. Ve hepimizin yapmak istediği, bizi tırmalayan meselelerin dışarıdan bakıldığında kolayca tarif edilebilecek ama içte bir yerde bizi sürekli tırmalayan meselelerin tırnaklarının ne olduğunu göstermek, neden tırmalandığımızı, neden rahat battığını anlatmak bize. Yoksa hepimiz güzel yani işte bu iki yüzlü dünyada yuvarlanır gideriz ama bir şeyler yapıyorsak bir şeyler bize battığı için oluyor. Ama medyanın amacı bu zaten. Medya çarpıtmak istiyor.
Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir programımız daha burada sona eriyor.
Teşekkürler.